Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 41. bölümünden ilk kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Herkes heyecanla yeni bölümü beklerken ben de setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımları sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız kanalımı desteklemeyi, yorum kısmında eleştirilerinizi, fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.